Azo, şu bahçe işini ne yapacağız?
Malları sokacağız işte Hasom.
Kim sokacak peki?
Sen orasını düşünme. Dudu'ya bir şey çaktırmayın yeter.
E hadi o zaman gidelim Azra.
Gidelim hadi yürüyün.
Sen çamaşırhanede misin?
Evet, seni de bahçeye yazmışlar.
Yapacak bir şey yok.
Deniz, dikkat et.
Merak etme canım.
Mahkumlar görevinin başına geçti müdürüm.
Güzel. Meltem Azralara dikkat etsin.
Peki müdürüm.
Özlem, bu akşam bir planın var mı?
Annem var hasta ama.
O zaman bu akşam size gelsem. Hem arkadaşlığımız oturur, kız kıza muhabbet etmiş oluruz.
Olur müdürüm, seve seve.
Güzel.
Nerede kaldınız acaba?
Seni Hasancığımızla baş başa bırakmak istedik Duducuğum.
Şaptımak ettiğin lafa bak.
<laughs> Nasıl bakıştığınızı hepimiz görüyoruz Dudum. Oo Boncuk. Seni de mi buraya yazdılar?
Evet Azra, ne oldu?
Hiç. Sevindim. En azından uzak olmayız birbirimize.
İznin olursa işlerimin başına geçmem lazım.
Tabii tabii buyur.
Dudu, bu fidanlar nasıl ekiliyor?
Kız, sen bu işlerden anlıyor muydun?
Uzun zaman oldu.
Bir süre gözün kulübeden uzak olsun Meltem.
Daha önce bir kere göz yumdum Azra.
Meltem, akşama hesabına bakmayı da unutma. Malları getirdin mi?
Getirdim, ne ararsan var. Telefon, uyuşturucu, ilaç, alet.
Güzel. Benim kızlardan bir tanesi gelecek, malları alacak.
Tamam, bekliyorum.
Son on dakika hanımlar.
Yarın Alp geliyor, fazla zamanı kalmadı.
Benim alet bulmam lazım.
Ben o kadarını bulamam, Azra tepemde zaten.
Tamam, sen git. Fazla şüphe çekmeyelim.
Şimdi bir arama yapacağız arkadaşlar. İçeride kadınların kurduğu sistemi bozmamız şart oldu. Onlar yemeklerini yerken biz B biri arayacağız.
Neden sadece B bir efendim?
Çünkü kadınların başında Azra var. Ve bizim onun kurduğu sistemi bozmamız lazım. Hazırsanız çıkalım. Masadaki bu bıçak kimin? Tekrar soruyorum. Bu bıçak kimin?
Benim Zerrin Hanım.
Azra'nın suçunu üstlenmiyorsun değil mi?
Siz de iyice taktınız bana Zerrin Hanım. Pardon, müdürüm.
Özlem, Derya'yı hücreye götür.
Sen sustukça, benim emirlerime karşı geldikçe arkadaşların bir bir azalacak. Tek kalacaksın.
Bayağı iddialısınız Zerrin Hanım. Ama dikkat edin de siz tek kalmayın.
Gel benimle Azo.
Ne oluyor Jale?
Azraların bloktan bıçak çıkmış. Zerrin Hanım Derya'yı hücreye atıyor.
Azra'nın mı peki?
Derya üstlenmiş olabilir.
Benim birini aramam lazım.
Kimi?
Boş ver, gidiyorum ben.
Neden benden sakladın Azo?
Hasret bir boş yapma.
Güvenmiyor musun yoksa?
Azra, sana demiştim bu işlere bulaşma diye.
Derya sokmuş işte, ben ne yapayım? Demek ki Naciye'ye çalışıyor.
Bak Azra, eğer orayı elimden alırsan Zerrin Hanım seni asla affetmem.
Bu Zerrin geldiğinden beri size bir boklar oluyor. Bir kendinize gelin. Çıkın şimdi, beni yalnız bırakın.
Deniz, sen ne istediğinin farkında mısın?
Gece olduğunda Zerrin'in odasına girmem lazım. Lütfen Hüseyin. Bak kesenin ağzını da açtım. Ne yapayım daha?
Yakalanırsan benim adımı vermek yok ama.
Söz Hüseyin.
Rahat mısın?
Bu alanda nasıl rahat olunabilir sizce?
Şöyle yapalım. O zaman ben senin anneni yarın görüşmeye çağırayım. Nasıl olur sence? Benimle işbirliği yap. Anlaşalım. Korumaya alırım seni. Hem tahliyen için de uğraşırım. Azra'nın yaptığını söylemen yeterli.
Deniz, gel. Zerrin Hanım hücrede. Kısa bir vaktim var.
Tamam, gidelim. Nerede bu? Nerede bu?
Sizinle konuşmam gereken bir şeyler var Zerrin Hanım.
Tamam, gidelim.
Naciye ziyaretçin var.
Deniz, ziyaretçim var.
Kim olabilir ki?
Dün avukatımı aramıştım.
Tamam canım.
Nasılsın Deniz?
Kızımdan sonra nasıl iyi olunabiliyorsa öyleyim.
Yakında mahkemen var.
Özge söylemiştir beraber olduğumuzu.
Söyledi.
Ecem sana ne yaptı? Pislik! Ecem sana ne yaptı?
Özlem Deniz'i hücreye götürün. Üç numaralı hücreye.
Onun ipini çekemem ama çekecek birisini buldum. Çok yakında kızının yanına gidecek. Kavuşturacağım Deniz'i kızına.
Yeni gelen mahkumları koğuşlarına yerleştirin.
Peruğu ve makyajı silmen lazım.
Peruğu almasanız.
Biraz sert olmadı mı?
Peki.
Gel seni koğuşuna yerleştirelim.
Sana çok güzel bir sürpriz hazırladım. Bugün eline geçer. Büyük ihtimal kızın ile kavuşacaksın.
Koğuşun burası.
Vay, yeni kız hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sağ ol canım.
Koğuşunuz burası. Allah kurtarsın.
Sana çok güzel bir sürpriz hazırladım. Bugün eline geçer. Büyük ihtimal kızın ile kavuşacaksın.